Biz de bu konuyla ilgili haberi basın aracılığıyla duyduk. Cumhurbaşkanımızın bu yönde bir talimatı olduğunu öğrendik. Milli Eğitim Bakanlığı'yla, Milli Eğitim Bakanı'yla görüşmesinin ardından bu kursların kapanmasını istediğini belirten bir açıklamada bulundu. Bu tabii ki müvekkilim bulunan, müvekkilim olan kurumları oldukça sevindirdi ama bu yönde henüz aktif bir çalışma yok hala yürütülen. Çünkü bakanlığın da şöyle bir cevabı olduğuna ilişkin basında bir haber yer aldı. Bu yılın sonuna kadar hizmet verecekleri yönünde. Bu anlamda bu durum müvekkillerin mağduriyetinin devamına sebep olacaktır. Yani şu an henüz yeni yıl başlamamışken, henüz yeni eğitim yılı başlamamışken bununla ilgili gerekli işlemin ivedilikle yapılmasını istiyoruz. Talebimiz zaten bu yöndedir ve bu anlamda e, biz başvurularımızı ve e, görüşmelerimizi sonlandırmış değiliz. E, bu anlamda gerek yazılı, e, gerek e, kendilerine bunu sözlü olarak birebir e, biçimde e, makamlarında e, ileteceğiz zaten yetkililere. E, bunun haricinde tabii ki bu e, yüreklere su serpti bu açıklama. E, kurumları oldukça mutlu etti. Bu toplumu da, toplumun mutluluğu için de e, önemliydi. Çünkü e, eğitim toplumun temelini oluşturuyor ve bütün toplum için sağlıklı eğitim verilmesi ve sağlıklı eğitim ortamında oluşturulması önemli. E, bu anlamda e, umutluyuz ve e, kesinlikle bu durumun peşini kurumlar adına yaptığımız bu işlemleri e, sürdüreceğimizi ve peşini bırakmayacağımızı bir kere daha belirtmek istiyorum. Milli Eğitim'den konuyla alakalı dönüş yapıldı. Kendileriyle görüştük. E, bu anlamda e, bakanlığın e, bir denetmen görevlendirdiğini ve kendisinin bu anlamda e, gerekli teftişi yapmak üzere ilimize geleceği bilgisi verildi. E, biz de artık çalışmaların devamını bekliyoruz. Şimdi daha önceki açıklamamızda da zaten bu konuya değinmiştik. Tekrar bu konuya değinmek istiyoruz. E, Milli Eğitim öğretmenleri kendi okullarından çok e, kaçak dershanelerde, yani tek ders onayı olup velileri adeta sömüren ve kandıran bu özel öğretim kurslarında çalışmaktalar. Kaçak kursların çoğunu Milli Eğitim öğretmenleri birleşik açıyorlar ve e, Ortak oluyorlar bu kurumlara. Okuldaki müdürlerle anlaşarak ders programlarını bu öğretmenler üç veya dört güne sıkıştırıp geriye kalan vakitlerini bu özel öğretim kurslarında geçiriyorlar. Ve bu okuldaki sağlıklı eğitim atmosferini bozan bir durumu oluşturuyor. Okuldaki performansları bu nedenle düşüyor bu öğretmenlerin. Sürekli sevk ve rapor alıyorlar bu özel öğretim kurslarına zaman ayırabilmek adına. Devlet okullarındaki kendi öğrencilerini zorla, notla korkutarak kendi çalıştıkları bu kaçak dershane gibi çalışan e, özel öğretim kurslarına götürüyorlar. Bizim bu durumla ilgili e, taleplerimiz e, yetkilileri ve okul müdürlerini bu konuda duyarlı olmaya davet ediyoruz. Okul müdürleri tüm öğretmen, öğretmenlerin ders programlarını beş güne yaymalı ve kadrolu öğretmen üç gün çalışırken ücretli öğretmen alınarak devlet hazinesine yük getirilmemelidir. Milli eğitim öğretmenleri kaçak kurslarda çalışamazlar, ancak özel okullarda ve temel liselerde maksimum sekiz saat onayla çalışabilirler. Yetkililerin gerekli denetimleri bu yönlü yapmasını talep ediyoruz. Milli eğitim öğretmenleri kaçak dershanecilik yapma gibi bir niyet içerisindeyseler de e, onları istifaya davet ediyoruz. Yerlerine yüz binlerce atanamayan öğretmen şu an sırada beklemektedir. Ve gerçekten bu işe taliptirler, bu işe gönüllüdürler. Bu konunun takipçisi olacağımızı, kendilerini ve çalıştıkları kurumları tespit ettiğimizi, gerekli işlemleri yapmadan önce kendilerini bu konuda duyarlı olmaya ve yasalara uymaya davet ettiğimizi önemle ve mesleklerine duyduğumuz saygıyla davet ediyoruz. Çünkü öğretmenlik dürüst olmayı ve örnek olmayı gerektirir.
Tamam.